Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toca Boca'da arkadaşlar Üvey Baba oyun oynuyoruz. Hazırsak başlayalım ama başlamadan öncesinde abone olup like atmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Aşkım ben 2 dakika markete kadar gidip geleceğim, yanıma para da alacağım yanıma. Şu parayı evde bırakayım da. Ülkedeki parayı da getireyim ya. Hadi aşkım bay bay. Bay bay. Gitmiş gibi yapayım da kapının önünde bekleyeyim de. Bakayım kıza neler yapıyormuş. Çık çık. Burada bekleyeyim en iyisi ben. Bana bak ezik kız. Şimdi git bana su getir. Neden? Getir işte. İçeceğim ya. Tamam. Tuz ve karabiber olması seni valla döverim ha. Tamam. Buyur getirdim. Ver. Şimdi git. Şimdi git şey yap. Çiçeği sula. Haydi. Tamam. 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 Suladım çiçeği. Tamam. Ben üstümü değiştiriyorum. Tamam, giydim işte. Şimdi de odana gidiyorsun. Odanı seni kilitleyeceğim. Niye? Niye ona bana geliyorsun? Neden? <laughs> Bana bak. Eğer odana seni kilitliyorum. Ak geç şuraya. Geç şuraya. Allah'ım ya Rabbim. Anahtarı da getireceğim sakın. Bir yere kaybolma. Anahtar nerede? Of. Anahtar nerede ya? Anahtar. Anahtar.
Neyse. Çık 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 çık. Ben de var burada oturayım. Çok iyiyim, çok rahatım. Neyse. <laughs> Ne yapacağım ben burada ya? Ne yapacağım ben burada? Ben tuvalete gireyim diyeceğim ben. Tuvaletimi yapayım bari. Bitti hemen. Hemen sabunlayayım. Yaptım. Ellerimi peçeteyle kurutayım ellerimi de. Dişlerimi de böyle fırçalayayım. Ha. Tamam. Nasıl bari kardeşimin bana sütümü açayım. Karnım da açıyor. Kapı da açılmıyor. Açılmıyor ki. Baba, baba lütfen bana yemek getir. Lütfen, ben çok açım. Sana bugün artık yemek yok. Tamam. <laughs> Çocuğuma neler yaptığını gördü. Sen ne kadar kötü bir babaymışsın ya. Her şeyi izledim. Çok çocuğu odaya kilitliyor musun? Yok çocuğa su getirtiriyorsun. Ya sen ne utanmaz bir adammışsın ya sen. Seninle neden evlendim ki ben? Boşanırım seninle daha iyi yani. Aşkım sakin ol, bir yanlış anlaşılma oldu. Ne yanlış anlaması ya? Ne yanlış anlaması? Her şeyi ben doğru anlıyorum. Yok çocuğu odaya kilitleme. Yok su getir. Yok temizlik yaptır. Ya yeter ya, benim burama kadar geldi ya. O zaman git bu evden. Kızını da al git. Bir daha da seni gözüm falan görmesin. Ya sen ne utanmaz bir adammışsın ya. Seninle ben niye evleniyorum ya? Bırak beni. Tamam, eşyalarımın paretini topla ve git. Bir daha senin gözüm görmesin. Ben de senin gözüm görmesin inşallah.
Gidiyorum. Çık, sana emanet. Kızım. Kapının anahtarı nerede? Söylemem. Kızı ya burada bırakırsın ya da kızım ya o evde, bu evde kalmaya devam edersin ya da bu evden gidersin. Seçiminizi yapın. Sen sadece tek gidersin. Ya tek gidersin ya da burada kalırsın. Hangisi? Tamam burada kalıyorum. Aferin, şöyle yola gel. Ya niye bana bu kadar kötü davranıyor ki? Ben çok kötü bir anne miyim acaba? Gece yarısı kızımı da alayım, en iyisi anahtarı alayım bari şuralarda. Anahtar babamın içinden. Aa evet, anahtar burada. Ben şimdi kapıyı açacağım. Çık çık çık. Sakın öyle bir şey yapma. Çık çık. Kızım, anneciğim. Neden yaptığını gördüm kızım anne. Ben bu adamla evlenmeye hata ettim. Hadi kızım, alın pırtını topla gidelim. Gidelim artık bu evden. Anne, beni ne zaman okula harcayacaksınız? Baban kabul ederse kızım. Sen istediğin kadar bilgisayarına bak. Ben de babanla konuşacağım. Bu arada yarın okullar açılıyor kızım ya. Yazdıracağız. Yazdırmayacağız. Yazdıracağız. Yazdırmayacağız. Ay ya yeter be seninle kavga etmekten. Yeter be. Bu ne ya? Ben gidiyorum. Kendi hayatıma. Kızım hadi gel. Bana pırtını topla ve evden gidelim. Bir daha gözümüz görmesin inşallah. Ha kızım, bu eve götürmeyelim. Kızım bu ev burada kalsın. Anne onun bana masa ne almıştın onu bana? Kızım bunu atacağız tuvalete. Yoksa kızım şu. Hadi kızım al gözlüğünü al. Balık sütünü al. Kardeşini al. Kardeşin olmazsa olmazı. Slime'larını alayım. Balıklar alayım. Evet anne, ben onları çok özlerim. Sonra bunları alalım. Bir lambasını da alalım. Şortlarını da alalım. Tulumunu da alalım. Alalım tulumunu da. Kardeşin şey yapsın. Bunu da alalım. Tamam kızım. Şu koltuğu da alalım mı? Yok anne, onu almayalım.
Dur kızım, balıkları ben tutarım. Kilidi böyle bırakayım da. Ha kızım, bunu da sen taşı. Hadi kızım artık gidelim. Biz gidiyoruz, sana değiliz yani, sana muhtaç değiliz. Oh be, bunlardan da kurtuldum, iyi oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.